Ne oldu? Niye durdun be?
Birader insanın aklına bin türlü şey geliyor.
Ne geliyor?
Şimdi bak biz bunu gömeceğiz ya.
E?
Bir tane köpek mesela bunun kokusunu alır da kazar kemikleri çıkartırsa.
Hı?
İnsanlar bunu görür de polise haber verirlerse.
E?
Sonra polis gelir ne bileyim bizim parmak izimizden, retina testimizden, tırnaklarımızın arasındaki etten yani D N A testinden. Olmadı ne bileyim cesedin üstünde benim saç kılım düşebilir, kol kılım düşebilir, kılım düşebilir. Oradan bizi bulup da tak diye enselemesinler birader.
Yok be benimki Altan, yürü Allah'ını seversen ya.
Birader öyle deme bak, her gün dizilerde neler izliyoruz. Demezler mi sonra Şahin adamları bunu öldürmüş tık yerine geçecekler. Hop bizi oradan tık enselediler.
Ya bir siktir git Altan, yürü Allah'ını seversen. Sabahlara kadar saçma sapan şeyler izliyorsun. Sonra götünden uydurup uydurup oynuyorsun. Hadi vesvese yapma, besmele çek, yürü bakayım. Bak şu ileride bir tane bir yer var.
Lan! Ne yapıyorsun?
Altan bu böyle olmayacak. Sen doğru diyorsun. Bizim başka bir çare bulmamız lazım. Bak mesela şimdi düşünüyorum. Aslında yani eğer bu iş bu kadar kolay olmuş olsaydı Cevat abim bizim gibi profesyonellere vermezdi bu işi, ben sana diyeyim.
Birader zaten kazmamız yok, küreğimiz yok. Nasıl kazacağız? Böyle köpek gibi elimizle mi kazacağız?
Ben kazmam.
Yani bizim daha güzel bir yer bulmamız lazım. Böyle gözlerden ırak, gönülden ırak. Böyle insanların girmeye bile korkacakları bir yer olması lazım. Lan! Buldum. Oğlum. Benim dedemin hani zamanında değerlenir diye bir tane dağ başında arazi kakalamışlardı ya.
E?
Oraya gömelim.
Ya Altan biz oraya gidecek olsak var ya dedem bizi götümüzden vurur.
Vursun lan. Üçümüzün cesedi de dedemin üstüne kalsın. Hapislerde sürün sürün sürünsün.
Senden korkulur lan.
Neden lan?
Şu yaşıma geldim. Hayatımda senin kadar kolpacı, senin kadar sahtekar, senin kadar şerefsiz, senin kadar orospu çocuğu bir adam görmedim ha.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Teveccühün.
Altan insan dedesini satar mı lan?
Ne bileyim satar.
Seni her gün daha çok seviyorum biliyor musun?
Möndüsünü möndü.
Hadi bakalım tut.
Hadi. Hadi birader.
Bakayım kaydırık.
Tamam.
Ya bu salaklar niye gömmüyor cesedi?
Aldım hadi. Allah. Hadi. Hadi bakalım. Hadi birader. Hadi. Hadi lan.
Almıyor. Ne oluyor be?
E birader bunun benzini yok. Yani senin yapacağın işe sokayım ben Gürkan. Bir tane işi de doğru düzgün yap birader.
Annen Altan annen.
Bir işi de doğru düzgün yap.
Allah'ını seversen ben ambulans çalarken bütün arabaların benzine bakacağım. Ay böyle, böyle tek tek şey mi yapacağım yani? Hem arabayı çalayım ben bunu mu yapacağım yani?
Baksadın. Baksadın. Nasıl taşıyacağız biz şimdi bunu?
Ne taşıması birader ya, adam gavur ölüsü gibi be.
Of.
Yok. Altan buldum.
Neyi buldun lan?
Kontürün var mı?
Ne diyorsun lan?
Dur bakayım. Bak şimdi.
E, biliyorum. Aynı dinin mensubu değiliz ama yani ne olur bu işte muvaffak olmama yardım et. Çekiciyi çaldırdıktan sonra herkes beni salak yerine koydu. Bu işi çok zor buldum. Ya lütfen bir daha başıma böyle musibetler gelmesinden sakın. Amin. Çok özür dilerim. Buyurun. Ee, evet, e, cennete giden yol cenaze hizmetleri. Ha, tabii tabii. Haydarpaşa. Tabii tabii tabii. Hemen, hemen geliyorum. Hemen. Ben işimi halledeyim geleceğim.
Hmm.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Şahtın şahbaz oldun ha.
Kaylan.
Hı.
Oh.
Ambulans işine mi girsek Altan? Aha.
Bir o kaldı birader.
Üzüntülüdür, üzüntülü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hoca efendi.
İyi akşamlar.
Rahmetli bu mu?
Rahmetli bu hoca efendi. Ee, rahmetli bu da şimdi hoca efendi. Şöyle bir durum var. Ee, şimdi bu televizyonlarda falan da görüyoruz. Tövbe estağfurullah. Bu mafya filmlerinde falan oluyor. Rahmetli öldükten sonra bunu tabuta koyuyorlar. Tabutta böyle takım elbiseyle falan duruyor ya.
Evet.
Acaba o takım elbiseyi biz mi alıyoruz yoksa ee, kilise falan mı şey yapıyor? Bir de şimdi buna makyaj falan yapıyorlar. Biz tövbe estağfurullah.
Yani biz hiç istemiyoruz öyle bir şey. Çünkü istiyoruz ki abimizin kendi o nur güzelliğiyle gömülsün istiyoruz.
Ee, sizde şey var mı bu arada e, kazma kürek gömmek için?
Var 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 tabii.
O güzel, güzel, güzel.
Tabii. Bir de biz çok ilginç bir şey gördük şurada. Ee, onunla ilgili bir şey soracağız size. Çünkü siz bilir kişisiniz. Bir saniye gelir misiniz? Şimdi şurada.
Altancığım, cenazeyi taşımak için en güzel yol cenaze aracı kardeşim. Bu kadar.
Aynen kardeşim, bravo. Lan çevirme var oğlum. As yakalanacağız lan.
Yok, sakin ol Altan.
Vallahi yakalanacağız birader.
Hayır hayır Altan sakin ol.
Birader yakalanacağız.
Altancığım sakin ol şimdi bak beni de yakalatacaksın, şey yapma dur.
Oğlum.
Altan bak biz ikimiz cenaze taşıyan iki din adamıyız. Sakin ol kardeşim.
E, kenara çek diyor.
Çek kardeşim güzelce. Hiç bak ağzını açma, tamam mı? Bana bırak.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar, hayırlı vazifeler memur bey.
Ee, Kirkor kardeş sen sessizlik yemini etmemiş miydin? Tanrı seni kutsasın çocuğum.
Rahip Bey.
Rahip değil, peder evladım. Ama sen de bana diğer çocuklarım gibi baba diyebilirsin.
Babacığım.
Canım.
İki kanun kaçağı arıyoruz. Yanlarında bir ceset taşıyorlar.
<laughs> Aynı böyle bizim gibi değil mi? Cesetli mesetli.
Kirkor kardeş, sen neden sessizlik duana devam etmiyorsun? Buyur çocuğum.
Böyle iki kanun kaçağı görürseniz...
Onların acı çeken ruhları için dua edeceğimize, onların kederden sönmüş kalplerinin, acı içinde kavrulmuş kalplerinin, kendilerini bulma çabası içindeki ruhlarına yardım edeceğimize emin olabilirsin.
Polise haber verin de ister dua edin ister mum dikin. Ne yaparsanız yapın. Ama önce bize haber verin.
Polise de dua edeceğim. Size de dua edeceğimize emin olabilirsiniz.
Mitsubishi kralı King gülen yüz.
Tanrı seni kutsasın çocuğum.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.